Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Electron JavaScript'e giriş yapacağız ve daha da sonra ilerleyen videolarda ise Electron JavaScript ile masaüstü bir uygulama geliştireceğiz. Dilerseniz hemen giriş yapalım. Öncelikle bir tane dosya oluşturuyorsunuz. Ben buradan Open Folder diyorum. Masa üstüne bir tane oluşturmuştum. Electron Start diye bir klasör oluşturmuştum. Bunu açıyorum arkadaşlar. Boş bir klasör oluşturmuştum. Daha sonra bunu açtıktan sonra terminale geliyoruz. Terminal açıldıktan sonra terminale npm init yazarak bir tane Node.js projesi başlatıyoruz. Burada hepsine enter enter diyerek geçebilirsiniz. Ben index javascript oluşturacak ve bunun ismini soruyor bize. Ben bunun ismini main javascript olarak tercih ediyorum. Index javascript olarak da kalabilir. Tamamen sizin tercihiniz. Daha sonra tekrar enter diyerek her şeyi bitiriyoruz. Ve şu an bir tane package.json dosyamız oluşturuldu. Yani projemiz başladı. Bu oluştuktan sonra buraya geliyoruz. Electron dosyalarını indirebilmek ve package.json'ı güncelleyebilmek için şu sayfasını, Electron ana sayfasına girip burada npm electron latest bunu kullanabiliriz. Bu komutu kullanabiliriz. Ya da npm install save electron diyerek hem package.json dosyasını güncelleyebilir hem de gerekli Electron dosyalarını indirmiş oluruz. Enter'a basarak bunun inmesini bekliyoruz. Evet, indirme tamamlandıktan sonra buraya geliyoruz ve bakın burada test komutuyla başlatıyor. Normal olarak test komutuyla başlatıyor olarak geliyor. Biz bunu start komutu olarak değiştireceğiz ve projemizi npm start yazarak başlatmış olacağız. Buraya start yazıyorum ve buraya geliyorum, diyorum ki electron nokta, yani bu dizini çalıştırmasını emrediyoruz buna. Daha sonra buradan bakın burada main javascript az önce kurarken düzeltmiştik. Index javascript olabilirdi. Burası ben main javascript olarak değiştirdim. Bu bizim en gerekli olan dosyamız. Yani projeyi kaldıracak olan, ayağa kaldırıp çalıştıracak olan dosyamız main javascript. Hemen buraya gelelim, bir tane main javascript oluşturalım. Main javascript oluşturduktan sonra buraya bazı parametreler tanımlayacağız. Önce const diyelim ve bunu electron diyelim ve require dahil edelim. Electron'u dahil edelim arkadaşlar. Electron'u dahil ettikten sonra bir de bunun içerisine const URL, yani const diyelim, yine bir parametre daha tanımlayalım. URL parametresi. Bunu da HTML dosyalarımızın yolunu göstermek için kullanacağımız parametre. Yine require diyoruz. Require dedikten sonra URL diyoruz yine içerisine de URL. Bunları nereden dahil ediyor? Az önce indirdiğimiz dosyaların içerisinden dahil ediyor. Daha sonra bunları yazdıktan sonra tekrar bir parametre daha oluşturalım. Const diyelim. Süslü parantez açalım arkadaşlar. Süslü parantez açtıktan sonra bunu eşittir diyelim electron. Electron eşitliyoruz. Şimdi bu süslü parantezin içerisine Electron'un kullanmak istediğimiz, nasıl desem, kullanmak istediğimiz bölümlerini dahil edeceğiz. Yani Electron'un pencere açma özelliğini veya uygulamayı başlatma özelliğini, hangisini kullanacaksak onu dahil edeceğiz. Öncelik olarak buraya app dahil edelim ve app'ten başlayalım. App dahil edelim. Daha sonra dahil etmemiz gereken şeyler ortaya çıktıkça buraya dahil eder ve kullanırız. App'i dahil ettikten sonra alta gelelim. Let diyelim. Bir tane pencere oluşturalım. Boş bir pencere oluşturacağız. Şimdi bu main window bizim ana penceremiz olacak. Ve ana pencereyi açıp kapatmak için bu main window parametresini kullanacağız arkadaşlar. Bu main window'u oluşturduktan sonra buraya gelelim. App, yani az önce oluşturmuştuk. Electron'un içerisinde yukarıda süslü paranteze dahil etmiştik. Şuraya dahil ettik. Bunu burada kullanacağız. App diyoruz. Nokta koyuyoruz. On diyoruz ve parantez açıyoruz. Ready. Yani bu başlatılması emredildiğinde buradan hemen tekrar fonksiyon belirtiyoruz bunun içerisinde. Bu emredildiğinde şimdi bu fonksiyon çalıştığında bizim penceremiz açılacak. Fakat penceremizi şöyle yapalım. Ben fonksiyonlarla yapmayı seviyorum. Alta bir tane fonksiyon tanımlayalım. Function diyelim. Function diyelim arkadaşlar. Function dedikten sonra bunu show diyelim. Show diyelim. Main window diyelim bunun ismine. Show main window. Yani bu fonksiyon bizim ana penceremiz çalışmasını sağlayacak. Bunu dedikten sonra if diyelim. Önce bir if koşulu koyalım. If. Eğer bizim main window'umuz, yani bu yukarıda belirttiğimiz şu pencere false'sa, yani kapalıysa, açık değilse bu pencere, bu pencereyi açmasını emredeceğiz bu fonksiyonda. Nasıl yapacağız onu da? Bu if'i koyduktan sonra main window'u eşittir diyoruz. Main window eşittir. Şimdi arkadaşlar şuraya app'i tanımlamıştık ya az önce. Şimdi bir tane daha şey tanımlayacağız, özellik tanımlayacağız. Bunun adı da browser window. Bu da ne işimize yarayacak? Bizim uygulamayı açmamız, yani uygulamayı oluşturan pencereyi bize sunan bir özellik. Bunu buraya tanımladıktan sonra geliyorum. New, yani yeni bir pencere oluştur diyorum. New browser window diyorum.
Bunu dedikten sonra bir normal parantez, bir de süslü parantez açıyorum. Şimdi bu browser window'un içerisine penceremizin özelliklerini tanımlayabiliriz. Yüksekliğini, genişliğini, daha sonra güvenlik protokollerine kadar tanımlayabiliriz. Onları ilerleyen derslerde anlatacağım. Şimdilik sadece yüksekliğini ve genişliğini tanımlasak yeterlidir. Width diyelim. Width'i ne olsun arkadaşlar bunun? 700 olsun. Genişliği de, height'ini de 400 verelim. Evet, genişliği de 400 olsun. Daha sonra bu pencereyi açmak için, bu pencereyi açabilmemiz için geliyoruz. Main window diyoruz. Tekrar main window diyoruz. Nokta diyoruz. Load URL. Az önce tanımladığımız yukarıda, en yukarıda tanımladığımız, dahil ettiğimiz URL parametresini burada kullanıyoruz. Load URL dedikten sonra parantezimizi açıyoruz. Tırnaklarımızı açıyoruz ve buraya file tanımlıyoruz. Önce file iki nokta üst üste slash slash diyoruz. Daha sonra buraya artı artı. Şimdi bu artı artılar biliyorsunuz ki JavaScript'te parantez dışına yazdığımız şeyleri birleştirmemizi olanak tanıyor bize. Buraya dirname yazıyoruz arkadaşlar. Dirname. Bu dirname nedir? Dirname demek istiyor ki benim şu anki bilgisayarda şu anki bulunduğum konumu al. Yani bu dirname bizim şu an bilgisayarda bulunduğumuz konumu alıyor. Ve bu konumun üzerine yani ben şu an mesela Electron Start'ın içindeyim. Bu dirname ne yapıyor? C'den başlıyor. C'nin içerisinden işte masa üstüne geliyor. Masa üstünden Electron Start'ın içine giriyor ve orada duruyor. Artı diyoruz tekrar. İki parantez açıyoruz. Bakın bu ortadaki bu artılar ne işe yarıyor? Ortadaki konumla, yani dirname'in bize verdiği konumla solundaki ve sağındakileri birleştirip tek parça haline getiriyor. Artı dedikten sonra buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Tekrar slash diyoruz. Şimdi burada bir tane HTML dosyası oluşturalım. Hemen HTML dosyamızı da oluşturalım. Buradan hemen index.html diyelim. Index.html. Şimdi bunu oluşturduktan sonra CTRL K ve ardından M'ye tıklarsak burada bize HTML gelecek ve buna tıkladıktan sonra hemen bir tane HTML5 yazarak template oluşturalım. Evet, HTML5 dosyamız hazır. Şuraya bir div açalım ve bu divin içerisine div açalım şöyle ve bu divin içerisine merhaba yazalım. Merhaba yazalım. Geldik, kaydedelim. Kaydettikten sonra package.json'da kaydettik. Main JavaScript'e geldik. Buraya index.html Html diyoruz. Index.html'i açmasını istiyoruz. Tamam. Bu daha sonra bunu yaptıktan sonra yukarıya geliyoruz. Yukarıya diyoruz ki uygulamanın açılması istendiği zaman, açılma komutu girildiği zaman bana ilk önce şu fonksiyonu çalıştır. Hangi fonksiyon? Show main window fonksiyonunu çalıştır. Show main window fonksiyonu çalıştırmasını istiyoruz. Şimdi dilerseniz bir deneyelim. Bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Buraya geliyoruz, npm start diyoruz. Hatırlıyorsanız buraya start komutunu girince çalışmasını yazmıştık. Çalışmasını istediğimizi yazmıştık. Buraya da o yüzden start diyoruz. Eğer bu test olarak kalsaydı buraya npm test yazdığımızda bir projemiz çalışacaktı. Şu an start yazdığımızda çalışıyor. Npm start dedik. Enter'e bastık. Ve projemiz şu anda çalıştırılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi penceremiz açıldı. Evet, buraya yazdığımız merhaba yazısı da burada gözüktü. Burada pencerenin üst tarafında bazı özellikler var. Bu özellikleri kaldırıp veya da değiştirip kullanabiliriz veya da bu çubuğu tamamen, bu barı tamamen kaldırabiliriz. Bu bizim elimizde. İlerleyen bölümlerde onları da göstereceğim. Buradan Toggle Developer Tools'a tıklayınca aynı Google Chrome'daki gibi bize geliştirici pencereyi açıyor. Arkadaşlar zaten Electron JavaScript arka planda Chromium altyapısını kullanır. Yani Chromium kullanarak bize bu hizmeti sunuyor. Electron JavaScript tam anlamıyla bizlere HTML ve HTML, JavaScript ve CSS kullanarak başka herhangi bir dil bilmesek de masaüstü bir uygulama geliştirmemize olanak sağlıyor. Bu oldukça kullanışlı ve bizler için avantajlı bir durumdur. Hatta Ionic diye bir dil daha var. Ionic de yine HTML, tam olarak bilmiyorum Ionic'i ama bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla Ionic de JavaScript ile HTML ve CSS ile mobil, Android ve iOS için uygulamalar geliştirmemize olanak sağlayan bir dil. Dilerseniz yorumlarda belirtirseniz ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda Ionic ile ilgili videolarda sizlere çeker sunarım. Electron JavaScript şimdilik girişimiz. Hatta şuraya bir tane daha buton ekleyelim. Index HTML'imize girelim. Şunun altına bir tane buton ekleyelim. Butonumuza tıkla yazalım. Evet, bakalım gelecek mi? Bunun için şuraya gelip Force reload veya reload'a basarsak burayı kendiliğinden yenileyecektir. Bakın geldi veya da yine buradan bunu kapatıp buraya gelip npm start yazarsak penceremiz tekrar açılacaktır. Gördüğünüz gibi hiçbir bir farklılık yok. Şu daha kolaydır. Kapatıp açmaktansa buradan force reload veya reload yaparak sayfamızı yenileyebiliriz ve bu sayede arka planda yaptığımız değişiklikleri burada görebiliriz. Görebilmemize olanak sağlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümünde, yani Electron JavaScript ile uygulama yapmanın ikinci bölümünde, ikinci videosunda daha da ileriye gidip uygulamamızı biraz daha geliştireceğiz. Buraya kadar izlediyseniz eğer, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz de beğenmeyi ve abone olarak da destek abone olabilirsiniz ve abone olarak da destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalmanızı diliyorum. İyi günler.